Kötükan ikinci bölüm. Çocukları beğenmedim. Onu söyledim mi? Gülru Damla Sönmez. Damla Sönmez güzel oyuncu. Oyunculuğu güzel, güzel kız. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Kocaman oldu. Güzelleşti. Levent Ülgen. Şahane bir adam. Süper oyuncu. Her yerde oynamaz ha. Ertan Saban. Fevzi Reis. Ceylin'in kayınpederi. Unuttum da adını. Çok süper oyuncu zaten. Çok severim. Oğlu da güzel. Onu da beğeniyorum. Rum. Adamın adını unuttum ya. Adını da çok severim. Adamı da çok severim. Adını sevmem. Neyse. Dizideki oyuncular güzel. Klasik dıkşın dıkşın. Ah vuruldum. Ah kana kan. Benden bir tane gitti, senden de gitsin. Dıkşın dıkşın al. Yani hep bu minvalde devam edecek belli. İzleyeceğiz. Bağlar. Oyuncular çünkü süper kaliteli. Bence izleyin Kötükan. Bir şans verin. Takipte kalın. Devam edeceğim. Oyuncular harika. Tek tek e, say, saymayayım. O video uzamasın. Ama işte Gülru'nun şeyin Dam, Nazan Nazan. Nazan'ın annesi güzel oyuncu. Yardımcısı güzel oyuncu. Kulüpteki çocuklar Hazar, Haz, Hizar, Azat, Azat. Bir de Şenol. Onlar güzel oyuncu. Güzel yani. Bence izleyin. Kar yağarken çayınızı alın akşamları. İzleyin yani. Bence bağlar yani. Hani dıkşın dıkşın klasik ama klasikler nedir? Değerlidir. Görüşürüz canım. Takipte kalın.